Erzurum'un tarihe ışık tutan tabyaları koruma altına alınıyor. Erzurum Valisi Mustafa Çiftçi daha önce kentteki yedi tabya için talimat vermişti. Şimdi ise altı tabya daha koruma altına alınacak. Erzurum'da irili ufaklı birçok tabya bulunuyor. Osmanlı-Rus Savaşı'nda Osmanlı'nın doğu sınırını korumak için inşa edilen Aziziye tabyası da onlardan biri. Kentteki birçok tabya tarihe ışık tutuyor. Erzurum Valisi Mustafa Çiftçi, şehir kırsalındaki Gez, Toparlak, İlave, Küçükhöyük ve Büyükhöyük'le Kaburga tabyalarını gezip incelemelerde bulundu. Vali Çiftçi'ye Erzurum Teknik Üniversitesi Tarih Bölümü öğretim üyesi Profesör Doktor Murat Küçükuğurlu eşlik etti ve tabyaların tarihi hakkında bilgiler verdi. Vali Çiftçi, kentin tarih boyunca savunulması açısından büyük önem arz eden tabyaların bakım ve korunması için talimat verdi. Vali Çiftçi daha önce Ağzı Açık, Uzun Ahmet, Sivişli, Aziziye bir, Aziziye iki, Aziziye üç ile Mecidiye tabyalarında da incelemelerde bulunmuş ve bu tarihi yapıların korunması için çalışma yapılması talimatı vermişti.